Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Gate nokta io borsasında Solana nasıl stake edilir ve Gate token'ı nasıl stake edebiliriz? Bunlara dair konuşacağız. İlk olarak Solana staking'e baktığımızda yüzde altı nokta yetmiş beşlik bir tahmini A P R sizlere sunuyor arkadaşlar. Bir Solana için bir Sol iki diye bir, e, token veriyorlar size ve bu Sol ikiyi istediğiniz zaman tekrardan Solana'ya dönüştürebiliyorsunuz. Bu Sol iki olarak da ödemelerinizi alıyorsunuz stake yaptığınız takdirde. Şu anda toplam stake edilen Solana miktarını görüyorsunuz. iki bin iki yüz seksen seviyelerinde bir Solana stake edilmiş durumda. Dediğimiz gibi yüzde altı nokta yetmiş beşlik bir A P R oranı var. Şimdi aşağılara doğru indiğimizde, e, staking'e nasıl katılabilirsiniz diye bir kısım var. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi önce Solana yatırıyorsunuz, ardından birebir oranda Solana iki, Sol iki isimli token'a çeviriyorsunuz. E, günlük ödül kazanmada Sol iki şeklinde dağıtılıyor. Ardından Sol ikiyi istediğiniz zaman birebir oranda Solana'ya dönüştürebiliyorsunuz. Burada da yine benzer şekilde açıklamalarını yapmışlar. Şimdi, e, Solana'da durumlar bu şekilde. Peki Gate Token'da nasıl yapıyoruz? Birebir aynı şekilde diyebiliriz. E, burada yedi nokta kırk üç milyonluk Gate Token stake'i var. Burada, e, çok daha yüksek miktarda tabii ki, e, fiyatlarına baktığımızda, e, normal karşılayabileceğimiz ama yine de ona kıyasla çok daha yüksek miktarda bir staking görüyoruz. Gate Token biraz daha fazla stake edilmiş durumda. Bunun sebebi de A P R oranının çok daha fazla olması, yani getirisinin çok daha yüksek olması. Burada da yine benzer bir tablo görüyoruz. Gate Token, bir Gate Token vererek, e, bir G T iki token'ı alıyorsunuz ve, e, ödüllerinizi de yine G T iki üzerinden alıyorsunuz arkadaşlar. E, ardından istediğiniz zaman bu G T iki tokenlarını birebir oranda G T'ye dönüştürebiliyorsunuz. Yani Gate Token'a dönüştürebiliyorsunuz. Düşük giriş engeli, esnek stake etme ve geri alma. İstediğiniz zaman stake edebilir, istediğiniz zaman geri çekebilirsiniz. Her gün getiri sağlıyorsunuz. Ayrıca yüzde yüz rezerv kanıtı da mevcut Gate borsasında. E, onları da dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Özellikle burada Gate Token, e, kullanarak biliyorsunuz startup projelerine de katılabiliyorsunuz. E, cüzdanınızda on dolar ve üzerinde, e, Gate Token bulundurduğunuz takdirde startuplara da ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Bu nedenle hem A P R'si yüksek, hem startuplara katılma açısından, airdroplara katılma açısından Gate Token stake'i biraz daha mantıklı gözüküyor. Ama dileyen arkadaşlar için ben Solana tutuyorum zaten bir şekilde Solana'yı uzun vadeli düşünüyorum diyenler için hem bir yandan stake ederek elinizdeki Solana miktarını arttırabilir, hem de bir yandan Solana tuttuğunuz için Solana değer kazandığı takdirde elinizdeki miktarın da artması sebebiyle çok daha iyi getiriler alabilirsiniz. E, Gate nokta io borsasında bu ve bunun gibi pek çok ayrıcalık mevcut arkadaşlar. Sizler de Gate nokta io borsasına kayıt olmak için açıklamalar kısmından linklere ulaşabilirsiniz. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.